Audio Jungle. Audio Jungle.
Üstüne tehdit edip sanki intikam alıyorsun.
Bilhassa sen.
Hayır sen.
Kabul etmiyorum. Kavgayı en çok sen çıkarıyorsun.
Şarkıların duygularımı benden daha iyi anlatıyor.
Hani alkış yok mu alkış yok?
Seviyorum.
Dinle.
Yalnız Akhisar bugün çok şanssız.
Korkuyorum seni kaybetmekten, en büyük günahı işlemekten. Sen de benim gibi hissediyor musun? Bıkmadın mı acı çekmekten?
Allah!
Kolay değil, çok zor karar vermek. Geçmişi unutup seni silmemek.
Seyhan.
Kolay değil sana sevmiyorum demek. Ne zor sevip de acı çekmek.
Allah! Ana alkışlar nerede alkışlar?
Ah ayrılık.
Ayrılıktan vazgeçelim biz. İkimizin derdi sevgi.
Allah Allah!
Ayrılıktan vazgeçelim biz. Aşkımızı istiyoruz biz.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Niye bunu daha evvel böyle söylemedin?
Bilmem, çekindim herhalde.
İnsan sevdiğinden çekinir mi?
Haklısın, çekinmemeli. Çünkü sevmek yaşamanın temelidir.
Allah Allah!
Seni çok seviyorum yavrum.
Ana alkış yok mu alkış?
Sen ne istiyorsan öyle olsun. Yeter bu ayrılık bir son bulsun.
Kalbim Orhan yaptı evliliği.
yirmi dört saatin her dakikasında tepeden tırnağa hep sen dolusun.
Benden istediğin nedir söyle. Bazı düşünceler gelmez dile. Bazen efendi, bazen de bir köle. İstersen alırım ben seni sevme.
Ah ayrılık.
Ah ayrılık.
Ayrılıktan vazgeçelim biz. İkimizin derdi sevgimiz. Ayrılıktan vazgeçelim.
Allah ayırmasın inşallah. Ayıracaklara fırsat vermesin.